Merhaba tavuklar. Biz geldik. Biz geldik. Tamam. Önce beyazları atalım mı? Sen de atmak ister misin? Beyazlara ekmek atak mı? Beyazlara ekmek atalım, beyazlara. İstemiyor musun atmak? Tamam. Dur dur, ne yapıyorsun? <laughs> Yakaladın mı onu? Ama onu buraya koymuş baban. O buradakilerle yaşayacakmış. Tamam, bırakalım, o buradakilerle yaşasın.
Burada.
Gel ona yemek verek, yemek. Yemek verek. Bırak.
Burada.
Yok yok, o bunlarla yaşayacakmış. İki tanesini buraya göndermiş baban.